Ümit Özoğlu, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Neler konuşmak isteyeceksin? Kısaca başlıkların sevgili Ümit neler bugün?
Erhan Bey, otomatik bilgi paylaşımına ağırlık vermek istiyorum. 2017'den bu yana vatandaşlarımıza bunlardan zaten söz ediyoruz. Ama artık bir çıkar yol kalmadı. Biliyorsunuz ki haberlerde de gördüğümüz üzere artık Türkiye'nin kara listeye alınması söz konusu, bir şeylerin artık aktarılması gerekiyor ama
Otomatik bilgi paylaşımıyla mı ilgili? Yani listeler paylaşılmadı diye Avrupa ülkeleri mi bunu kara listeye almaya ya da uluslararası bir sözleşmeye göre mi?
evet. Uluslararası sözleşme olduğundan dolayı bilgi aktarmayan ülkeler kara listeye alınıyor. Nasıl ki örnek veriyorum ki sizler bankalara borcunuz olduğunda bunları ödemediğinizde, bir bankaya ödemediğinizde kara listeye alındığınızda diğer bankalar da size kredi ve kredi kartı vermiyorlar.
Evet.
Aynı şekilde Türkiye'de kara listeye alındığında tüm Avrupa ülkeleri Türkiye'ye bir bakış açısını değiştirecek bu konuyla alakalı.
Evet, doğrudur çünkü söylemlerin çok haklı ve geçen günlerde de söylediğin sözler çıkıyor. Bu noktayı takip edelim. Otomatik bilgi paylaşımında anladığım kadarıyla Avrupa ülkelerinin bu son açıklamaları buna çok destekleyici. Yani onlar ekonomisi sıkıntıya giriyor. Türklerin paralarına mı göz dikiyorlar?
Şimdi söyle, az önce söylediniz zaten Erhan Bey. Hollanda'nın olsun, Almanya'nın olsun, Fransa'nın olsun, Belçika'nın olsun ve birkaç ülkenin daha ekonomisi şu anda Covid'den dolayı çökmüş durumda. Esnaflar kepenk açamadığı için vergi ödeyemiyorlar. Vergi ödenemediği için de yani hükümette para bir gelir kaynağı olmadığından dolayı ekonomi çöküşte.
Evet.
Ne var? Bizim Türkler biliyorsunuz ki Erhan Bey yatırıma meraklı bir milletiz.
Evet.
Altın olsun, gayrimenkul olsun, yastık altı olsun yatırıma meraklı bir ülkeyiz. O yüzden de Türklerde böyle bir gelir kapısı olabileceğini düşündükleri için de otomatik bilgi paylaşımından dolayı geliri olan vatandaşlarımızı araştırıp onlardan ek vergiler almak zorunda kalabilirler.
Evet. Evet.